Herkese tekrardan selamlar. Bugün gerçekten de birçok insanın merak etmiş olduğu o konulardan birine cevap vereceğiz. Gerçekten de birçoğunuz bunu illa hani denemiştir. YouTube'da bir kanal açmak. Yani bu ilk kanalınız değilse ya da bundan öncesinde hani farklı kanallar açmışsanız da emin olun tecrübesi olduğundan dolayı başarısız olmuşsunuzdur ya da buraya gelmişsiniz. Zaten hani ben bundan eminim daha doğrusu. Çünkü eğer başarılı olsanız neden bu videoya gelirsiniz? Her neyse arkadaşlar, burada sıfırdan bir YouTube kanalı açıp bunu geliştirmenin hani en başından püf noktalarını, en yani muhtemel olan da en hızlı sürede patlatacak size taktikleri vereceğiz. En başta diyeceksin ki lan sen kimsin? Senin ne haddine, kimsin ki bize bu bilgileri vereceksin? Bize bir tanıt. Hani bir şey göster, somut bir şey göster ki hani seni bir takalım. Bakıyorum abone sayısına basit, izlenmene bakıyorum basit. Hani sen mi bana bu taktiği vereceksin diyecek olabilirsiniz ki sonuna kadar haklısınız. O zaman arkadaşlar benden size somut örnekler. Bu görmüş olduğunuz benim sadece 2 ay içerisinde 10.000 abone yapmış olduğum, ihrar yediğinden dolayı kapanmış olan, para kazanması kapanmış olan, video atmayı bırakmış olduğum bir kanal ve şu anda saçma sapan gözüküyor çünkü ben o hale getirdim. Şimdi görmüş olduğunuz kanal ise 12-13 bin aboneyi geçmiş durumda. 4-5 ay gibi bir sürede bunu gerçekleştirdim. 13.200'den fazla abonesi var. Şu zamanlar biraz videolarım az izleniyor. Bunun nedeni keşfetimin kapalı olması. Bir ay video atmadım. Düzeni tamamen bozdum. Şu an tekrardan düzeltmeye çalışıyorum. O yüzden hani bu şekilde. Bir de arkadaşlar arasanız dahi göremeyeceğinizden dolayı burada da göstermeyeceğim. Bir adet İngilizce Futbol Shorts kanalım var. Onun tam olarak 24.000 abonesi var. Hani bu tarz konuda YouTube'da gerçekten bilgi sahibi olan bir kişiyim. Çünkü YouTube'a çok geçmişten beri uzun bir süredir başladım ve YouTube'da kendimi hani gerçekten de hani bir insan der ya ben bu konuda bilgi sahibiyim. Gerçekten de hani ben bu konuda kendimi bilgi sahibi olarak görüyorum aga. YouTube, YouTube ve YouTube. Aslında var ya öyle şeyler verdim ki bu yolda. Hani sırf bir başarı sağlamak için o kadar çok şey kaybettim ki. Hani benim kaybettiğim kazandığımdan çok daha fazla. Bak onu net bir şekilde söyleyeyim. Google AdSense'e para yatırdım. Reklam vermek için param oranın içerisinde kaldı binlerce lira. Reklamımı vermedi. Bir sorun yaşandı. Ben ne kadar uğraşsam da parayı da geri alamadım. Onun dışında YouTube'da, Telegram'da karşılıklı abonelik grupları olan götümü yırttım. Telegram'da karşılıklı abone yapmak için, sırf kanalı geliştirmek için o en başta gösterdiğim 10 binlik. Yani ondan sonra ne için de bir ihrar yedi. Daha sonrasında zaten keşfete tuttu da hani keşfetten bir aboneler aldım. Sadece 1000 aboneye çıkana kadar bu Telegram karşılıklılardan falan yürüdüm. Ama hani orada da bildiğim var ya hayatımın en kötü ama gerçekten en çok tecrübe kazandığım dönemler. Videolar paylaşıyorum, aynen şöyle giriş yapıyorum bak şöyle. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben katil. O kanalın adı katildi bu arada. Katil PM. Hatta PM de bak şöyle o öyle bir cahillik var. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Katil PM. Bugün PUBG Mobile oynayacağız. İnşallah. O zaman videoya geçelim.
Gibisinden bir hani buydu. Bu tarzda girişler yapıyordum. Hani bu tarzda ilk videolar falan bu şekildeydi. Bu tabii birçoğunuz kişi böyle olabilir. Hani yüzünüzü göstererek saat. Hani mesela yeni kanal açtığınızda ama samimiyet gerçekten çok önemli. Mesela karşısındaki kişiye tamamen yani sizi ona sergilemeniz lazım. Samimiyeti görmesi lazım. Yoksa olmaz aga. Samimiyeti görsün YouTube videolarınızda. YouTube kanalı açıp geliştirmeye. Aslında asıl konumuz buydu. Biraz geçmişe değinerek biraz konuyu dağıtmış olabilirim. YouTube kanalı açmak gerçekten de zor bir şey değil. Kanal açıyor, koşan da yürüyen de kimse olamaz benim seviyemde diye diş şarkılar da yapıldı burada. Yani hani ne diyor? Koşan da yürüyen de kanal açabilir arkadaşlar. Önemli olan bu kanalı büyütüp geliştirip para kazanabilmek. Bunun için de en başta SEO çalışmasına anahtar kelimelerle bulunacak videolara önem vermeniz lazım. Mesela arama motorunda bir başlık yazıldığı zaman sizin videonuzda onun yani başlık sonucunda çıkacak keşfette neticesinde yer alması lazım. O yüzden SEO çalışmasına yazacağınız anahtar kelimelere açıklamada gerek olsun, gerek etiketler bölümünde olsun önem veriyorsunuz. Ve o kişinin o videolar arasında sadece sizin videonuzu seçmesi için ya da sizin videonuzda bir başlangıç yapması için izleyeceği, araştırdığı konuda ya da hani bir oyun videosu olabilir, eğlence olabilir. O yüzden en başta güzel bir kapak fotoğrafa ihtiyacınız var. Diyelim ki o aşamayı da gerçekleştirdin, muazzam bir kapak fotoğrafı yaptın. Şimdi ne yapacaksın? Evet, işte muazzam olan yer bu. O kişiyi videonda tutmak zorundasın. Girecek 10 saniyeden çıkarsa aman vah haline. Bundan sonraki 2-3 videoda toparlayamazsın. Niye? YouTube der lan bir yürü git. Yani giren sana sanki küfür eder gibi girdiği gibi çıkıyor. Seni mi keşfete çıkaracağım der. Sana silleyi vurur. Hop gidersin. O yüzden ne yapman gerekiyor? İşini bileceksin. Tamam mı? Hani işini bilip güzel bir giriş, güzel bir şekilde gelişme, güzel bir şekilde sonuç hazırlayacaksın. O kişiyi videonda tutacaksın. Bunun için arka plan kullan. Kameranın açılarını değiştir. Yani ne bileyim, şuraya al kamerayı, buraya al, oradan al, buradan al, alttan çek, üstten çek, her taraftan çek. Ama ne yap ne et o kişiyi kanalında, videonda tut. Ve onu bir sonraki videoyu da kendi kanalından izlemesi için şunu de. Geçen gün aslında borsayla alakalı bir video paylaşmıştım. O yüzden bu videomda borsaya çok değinmeyeceğim. O videoyu izleyerek, çünkü o videoda çok fazla emek harcamıştım ve her şeyi söylemiştim. O videoyu izleyenler memnun. Bir o videoyu izlersense sen de bu konuda kendini çok iyi geliştirsin dersense hop olay tamamdır. En başta bunları söyleyeyim. O yüzden bu tarz yorumlara önem vermem, çarpıcı başlıklarla bu tarz işlere girmen ve düzenli bir şekilde videolar atman lazım. Düzenli lütfen. Rica ediyorum, bu mevzu önemli. Her neyse. Bu şekilde yani YouTube'un en başta giriş kısmı bu. Hani kanalı geliştirmek için. YouTube kanalı geliştirdiğim somut bir şekilde hani sıfırdan bir kanal kuruyorum. Daha bu 3. günü. Hani bir haftaya çıkınca bir haftada gelişmek videosu çekeceğim. 4 gün sonra falan yayınlarım onu da. Haberiniz olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.